Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin medede Resul medede salat ashab medede meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani. Meded tarikatuna sohbe ve hayru fil cemiyye. Ma asab musibet illa biiznillah. Allah Azze ve Celle. Sadakallahu azim. Bir musibet olacaksa Allah Azze ve Celle'nin izniyle oluyor. Onun için Allah'a yalvarmak lazım. Bir şey oldu mu olmadan da yalvarmak lazım. Şimdi Allah'ın hikmeti bu son seneler her tarafta yangınlar çıkıyor, yangınlar oluyor. Bir türlü zapt edemiyorlar. Ona Allah Azze ve Celle'nin emri olduğu için her şey onun emrine, onun lütfuyla de gitmesi için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yol göstermiş. Nasıl yapılacak diye. Yangın olunca tekbir getirin. Tekbir onun ateşi söndürür. Tekbir nedir? Allah büyüklüğünü gösterir. Allah'tan Azze ve Celle'nin yardımını gösterir. Tekbir küfrü ateşini söndürür. Bu dünya ateşi onun yanında güzel, çok az kalır yani. Onun için tekbir küçümsenecek şey değil. İnsanlar istedikleri kadar söylesinler, alay etsinler ama bu bir gerçektir. Allah Azze ve Celle'nin kudretiyle, onun lütfuyla o musibet gider. Bu muhakkak inanmak lazım. Allah'a şükür kaç defa bunu şahit olduk. Şeyh Baba ile beraber bizim Kıbrıs'ta Lefke etrafında oldu. En sonunda Kıbrıslar dinden imandan fazla haberleri yok tabi. Gene de Şeyh Baba'yı çağırdılar. Bak, son çare bakalım öyle. Beraber Allah'a şükür gitmiştik. Akşama yakında gece sürerse artık söndürmesi imkanı yoktu. O tepeye çıkıp oradan Tekbir getirmeye başladık Şeyh Baba'yla. O ateş Allah'a şükür akşam ezanı olmadan bitti. Tekbir getirince yavaş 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 şey yaparak bitti Allah'a şükür. Onun için bu yangın olan yerlerde tekbir getirmek lazım. Tekbir mühimdir. Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğüdür. Tekbir demek Allah Ekber. Allah Ekber dedi, Allah en büyük Allah'tır. Kimse onun gibi çok akılsız insanlar var. Şu büyüktür, bu büyüktür. Kimse büyük değildir. Hiç kimsenin zerre kadar şey yoktur. Allah Azze ve Celle'nin karşısına, ona karşı iddia edenler daim hüsranda olmuş. Ta Adem Aleyhisselam'dan şimdiye kadar tarihe bakın. Büyüğüm diyen hiç kimse bir şey kazanamadan büyüksen hani neredesin? Onun için yani bu Allah'a tevbe edip, istiğfar edip, tekbir getirip Allah'ın izniyle bu musibetler de gider Allah'ın izniyle. Allah lütfetsin, merhamet etsin bize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatimler var, ayetler, sureler, yasinler, bütün okunan tesbihatlar, tehlil, salavat, Peygamber Efendimiz selam, delail, hayrat ne gibi okudukları, bize tevdi ettikleri güzel bu Allah'ın sevdiği şeyleri, Allah Azze ve Celle'nin kelamını, Peygamberimiz salavatını, evvela Peygamber Aleyhisselam, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhlarını hediye ettik. Cümlemizin geçmişlerine ruhlarını ettik. Müslüman, Müslüman, müminin, müminler ruhlarına hediye ettik. Vasıl olsun inşallah. Okuyanların da ne gibi hayır maksatları varsa hasıl olsun. İmanımıza kuvvet olsun inşallah. Dünya ahiret saadet için. Allah Teala Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese feinnemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûlâ. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu Allahu Allah.
Hak. Allahu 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 Hak. Allahu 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 Hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El-Fatiha.